Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ve bu çok tatlı bir kediyi seviyorum. Bakın. Yalnız kafasından, tek kafasından sevdiriyor. Ama boynun altından hiç sevdirmiyor. Biz kendi evimizde değiliz çünkü bizim ev tamirat olacaktı. O yüzden de bugün biz de böyle çekmeye karar verdik. Öyle değil mi pisi pisi?
O pisi pisinin adını biliyor musun sen?
Hayır.
Süt anne.
Süt anne mi?
Evet.
Onun adı süt mü?
Süt anne onun adı.
Anne. Süt. Anne süt değil. Ya, kedi ismi olur mu Allah'ım yarabbim?
Süt değil, süt anne.
Süt anne ne ya?
<laughs> O süt anneymiş onun adı.
Süt anne değil. Arkadaşlar yarın isterseniz size video çekebilirim. Çünkü yarın doğum günümüz.
Bunlar böyle böyle. Böyle böyle adam olacaklar. Hiç merak Böyle böyle hepsi hepsi.
İsterseniz yarın doğum günü videomu çekmek isteyenler varsa bana yorumlara yazıp bana gönderebilirsiniz. Anneme açıklama listini alta koyabilir.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.